Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere patates püresi çanağında güzel bir tavuk sote yapacağız. Çok güzel bir tarif bizleri bekliyor. Bütün malzemeler hazır. Buyurun malzemelerle tarife geçiyoruz. Bugünkü kullanacağımız malzemeler dört adet patates, altı yüz gram küçük doğranmış tavuk kuşbaşı but kısmından, dört tane yeşil biber, iki tane kapya biber, bir miktar salkım domates, biraz maydanoz, kaşar, tereyağı, kekik, karabiber, domates salçası, pul biber, tuz, üç diş sarımsak ve biraz da suya ihtiyacımız var. Patatesleri haşlamak için öncelikle patatesleri haşlayarak başlıyoruz. Patateslerin hızlı haşlanması için dörde böleceğim. Bu şekilde dörde bölüyoruz. Şu an suyumuz da kaynıyor. Doğradığımız patatesleri sıcak suya ekliyoruz. Hepsini ekledim. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Patateslerin haşlanmasını bekleyeceğiz. Biz de o sırada tavukları soteleyebiliriz. Ocağımızı yaktık ve tavamızı ocağın üzerine aldık. İçerisine tereyağı ekleyeceğim. iki yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Bu kadar yeterli. Tereyağımız eridi. Artık tavukları ekleyeceğiz. Küçük doğranmış tavuk butları tavamıza alıyoruz. Tavukları güzelce karıştıracağız. Tavuklar burada yavaş yavaş pişerken biz de diğer taraftan sebzeleri doğrayacağız. İki tane yeşil biberi içine doğrayacağız. İki tanesini de üzerine ayırtıyorum. Yeşil biberlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Bir tane kapya biberin tohumlarını aldık. Bir tanesini tavuğa doğrayacağız. Bir tanesini de yine yemeğimizin üzerine ayırttık. Bu şekilde dörde bölüyorum ve doğruyoruz. Tavukları bu şekilde ara ara karıştırmayı unutmuyoruz. Şu an renklere döndü. Yavaş yavaş suyunu bıraktı. Birazdan suyu buharlaşacak ve güzel bir şekilde kavrulmaya başlayacak. Patatesler de yavaş yavaş haşlanmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Kapağını yarım kapatıyorum taşmasın diye. Domatesleri doğramaya devam ediyoruz. beş tane salkım domates doğrayacağım. ikiye bölüyoruz. Tekrar üçe böldüm. Böyle küçük küçük kuşbaşı doğruyorum.
Sırada sarımsaklar var. üç diş sarımsağımızı ince ince doğrayacağız. Son olarak maydanoz kaldı. Maydanozu da ince ince püre için doğruyoruz. Tavuklar güzelce kavruldu. Suyu buharlaştı. Artık yağın içerisinde kavrulmaya başladı. Bu aşamada sarımsaklarını ekliyorum. üç diş ince ince doğradığımız sarımsakları ekliyoruz. Biberleri ekliyorum. Bütün malzemeyi güzelce karıştıracağız. Ama önce ateşimizi biraz kısıyoruz. Orta ateş yapıyorum. Tavukları pişirirken yüksek ateşte pişirdik. Tavuk, biber ve sarımsağı güzel bir şekilde kavurduk. Bu aşamada baharatlarını ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı dolu dolu pul biber. Bir tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası. Bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştıracağız. Bu aşamada baharatlar biraz kavruluyor. Domates eklemedik. Domates ekleseydik baharatlar suyun içinde haşlanmış olacaktı. Ama biz ne yaptık? Tüm baharatları birazcık kavurmuş olduk. Sırada domates var. Domatesini ekliyorum. Buna bu şekilde ekmeği banın banın yiyin. Tekrardan karıştıracağız. Bu bildiğiniz şu an tavuk sote oldu. Mis gibi tavuk sote. Biz bunu birazdan püre çanaklarının içine koyacağız. Fırına göndereceğiz. Patatesler haşlandı. Az önce kontrol ettim. Gayet güzel pişmişler. Ocağımızı kapatıyoruz ve patatesleri çıkaracağız. İyice suyunu süzüyorum. Ve buradaki borcamı alıyorum. Sotemiz pişmeye devam ediyor. Çok az kaldı. Domatesler suyunu bıraktı. Şöyle bir tur karıştırdım. Domateslerin biraz daha ölmesini bekliyorum. Biz de o sırada püremizi yapabiliriz. Püremizin içerisine çeyrek tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şu şekilde. Yarım yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. İç harcımız hazır. Ocağımızı kapatıyoruz. Artık daha fazla pişirmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi sıra geldi püremizi yapmaya. Eziciyle güzelce püremizi yapacağız. Püremizi güzel bir şekilde ezdik. Kıvamı çok güzel oldu. Şöyle göstereceğim. Pamuk gibi. Bu aşamada maydanozunu ekleyeceğiz.
Tekrardan karıştıracağız. Maydanozu yedirelim. Yavaş yavaş da püremiz soğumaya başladı. Birazdan şeklini vereceğiz. Püremiz hazır. Öncelikle bunu beş veya altı eşit parçaya böleceğim. Yani yemeğimiz ortalama beş altı kişi çıkabilir. Şöyle bir, ellerimi tertemiz yıkadım. ikiye, üç, evet altı kişilik olacak yemeğimiz. Bir tane streç açtım içerisine. Püremizi koyuyoruz. Bu şekilde daha güzel oldu görüntüsü. Elimle hafiften düzeltiyorum. Püreyi streç filmin içerisinden çıkaracağım. Bu şekilde alıyoruz ve püre çanağımız hazır. Fırın kabımıza koyuyoruz. Evet, altı tane çanağımız hazır. Şimdi içerisine iç harcımızı koyacağız. Bütün malzemelerini ekleyip fırına göndereceğiz. İç harcımızı püre çanaklarının içerisine koyuyoruz. İç harcın hepsini altı tane püreye paylaştırdım. Sonuncu da yaptık. Bunun tabana şimdi çok az bir şey sos yapacağız. Aynı tavanın içerisinde. Evet, çok güzel gözüküyor. Görseli çok güzel. Tam bir davet yemeği oldu. Bu tavayı kullanarak sosumuzu yapacağız. İçerisine şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Hatta çok az daha ekleyeceğim. Şöyle ucuyla. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Yarım su bardağından çok az fazla sıcak su ekliyorum. Sonra burada güzelce karıştıracağız. Fırın kabımıza sosumuzu dökebiliriz. Geldik kaşarına. Üzerlerine kaşarlarını koyacağız. Kaşarların üzerine birer parça ince doğranmış kapya biber. Birer tane küçük yeşil biber. Birer parça da domates koyuyorum. Evet. Yemeğimiz hazır. Fırınımız ısındı. Artık yemeğimizi fırına gönderebiliriz. Önceden ısıttığımız fırının üst katına doğru yerleştirdik. iki yüz yirmi derecede sadece üst tarafı yanacak şekilde yemeğimizi kaşarları kızarana kadar pişireceğiz. Yemeğimiz hazır. Yaklaşık sekiz dakika boyunca güzel bir şekilde üst kısmını kızarttık. Gördüğünüz gibi kaşarlar çok güzel bir şekilde kızarmış. Artık çıkarıp servis yapacağız.
Sıra geldi yemeğimizi servis yapmaya. Şöyle güzel bir şekilde dağıtmadan alıyoruz. Çok güzel gözüküyor. Ama dağılabilir. Geliyor. Evet. Yemeğimiz hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Bakalım yemeğimizin tadı nasıl olmuş. Püreyi zaten çok seviyorum. Tavuk da seviliyor. Şöyle bir parça alacağım. Bakalım tavuklar nerede? Tavuğundan da aldık. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Hı hı. Çok güzel olmuş. İçi de dışı da harika olmuş. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Mutlaka deneyin. Hı hı hı. Harika. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.